Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Nazlı. Bu videoda sizlerle beraber uygun fiyatlı gratis alışverişimi göreceğiz. Ben bunları alalı bir hafta falan oluyor. Hepsini deneme şansım oldu. Size etkilerini de anlatmak için hepsini tek tek denedim. Şimdi e, cilt bakımı kısmıyla başlayalım. İlk olarak peelingleri, maskeleri vesaire göstereceğim. Şu an hala bayram olduğu için bayram indirimi var. Siz de bu indirimlerden yararlanabilirsiniz. Çünkü gerçekten birçok ürünün fiyatı düşmüş. İlk olarak ben şu Ziaja'nın peelingini aldım. Bu manuka ağacı yaprağı özü arındırıcı peeling olarak geçiyor. on iki yaş ve üzeri olarak gösteriyor arkasında. İşte sıkılaştırıcı, yenileyici, renk eşitleyici, siyah nokta önleyici olarak geçiyor. Bunun taneciklerin çok küçük, küçük tanecikli bir peeling. <laughs> Şöyle göstereyim. Şöyle çok ufak tanecikleri var. Yüzünüzü çizmiyor. Zaten bunlar yüzünüz hafif nemliyken şöyle sürüp şöyle şöyle yedirdiğinizde direkt eriyorlar. Şunu, bu yirmi beş liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam otuz beş liradan düşmüştü. Şu esas indirimli olan bir ürün. Gerçekten ben bunu görünce şok oldum. Normal fiyatı otuz beş liraymış. İndirimle beraber yedi liraya düşmüş. Yani şunu Nivea'nın bir dakikada Urban Skin Detox maskesini yedi liraya almış oldum. Bu kasa yanlarında vardı. E, kasanın yanlarında görebilirsiniz. Böyle fırsat ürünlerini kısmına koymuşlardı. Bu da gerçekten bir dakika bekletmeniz yetiyor. Yüzünüzü yumuşacık yapıyor. Bunun tanecikleri şuna göre biraz daha kalın tanecikli. Bu maske gibi zaten bekletiyorsunuz, yıkıyorsunuz. Bu maske gibi değil. Ama ben bunu da çok beğendim. Çok ferahlatıcı ve yumuşacık yapıyor. Hepsini birer kere denedim dediğim gibi. Sonra maske olarak başka, ha cilt bakımı demişken maske olarak bir tane kağıt maskemiz var. Şu After Sun mask. Bu kağıt maskeler normalde zaten daha pahalı. Ben bunu dört buçuk liraya bulunca kaçırmadım, aldım. Zaten yeni tatilden gelmiştik. yirmi dakika ya da otuz dakika bekletin yazıyor arkasında. Daha yapmadım. Belki birlikte yaparız. Bu da işte dört etki bir arada güneş sonrası maske, aloe veralı olarak gösteriyor. Normalde kağıt maskeler beş on dakika der ama bu yirmi ya da otuz dakika olarak gösteriyor. Bilmiyorum etkilerini. Daha sonra şöyle bir e, tonik aldım. Bee Beauty'nin organik e, sertifikalı, sertifikalı cilt toniği. Bu zaten vegan bir ürün. Bunun e, serileri de var. Gerçekten güzelmiş böyle. Tipi de çok tatlı. Kolonya gibi. E, biraz böyle odunsu kokuyor. Yani ağaç ağaç kokuyor bunun kokusu. Ama e, güzel bir tonik. Gerçekten yüzünüzü çok güzel temizliyor. Zaten içinde bir sürü işte kekik suyu, gül suyu, ölmez otu çiçeği falan filan varmış. E, doğal bir ürün zaten. Daha sonra bakayım. Evet, cilt bakımı kısmımız bu kadar. Saç ürünü olarak da bir tane ürün aldım. Gözüm çok kırmızı çıkıyor. <laughs> Şunu aldım. Pantene'in e, yedisi bir arada saç bakım yağı. Durulanmayan. E, ağırlaştırmayan sprey olarak geçiyor. Gül suyu gibi kokuyor. Zaten içinde gül suyu var. Şöyle şöyle sıkıyorsunuz. Ben bunu duştan sonra saçım çok kabarıyor. Kabarmasını önlesin diye aldım. Ha, saç demişken bir de şu saç açıcıyı aldım. Ben bunu size daha önce göstermiş miydim hatırlamıyorum ilk videomda. Ama ben hala bunu çok seviyorum. Bu Palette'nin e, eşsiz sarılar natürel kalıcı saç spreyi. Saçımı e, boyadığım zaman boya akıyor gidiyor sonuçta ya da saçım işte eski rengine dönüp koyulaştığı zaman e, genelde hemen bunu tatilde yanıma götürüyorum, sıkıyorum ve e, bununla açılmasını bekliyorum. Yalnız eşit sıkmanız önemli, yoksa eşit şekilde saçınız açılmaz. Daha sonra gül suyu aldım. Ben e, tonik kullanmasam bile gül suyunu e, bayağı kullanıyorum. Bunu ben vücuduma da sürüyorum, bacaklarıma da sürüyorum. Sonuçta e, sıcak yaz ayındayız. Bacaklarınız duştan çıktığında bile e, yapış yapış oluyor. Yani direkt hani böyle terliyorsunuz. Ve hani sürekli suya tutamayacağım dönemlerde dışarı çıkarken bile ben e, bununla temizliyorum. Yani bunu bir pamuğa döküyorum. Şöyle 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 temizliyorum. Hafif ferahlatıyor. Bir de sivilce oluşumunu da engelliyor bana sorarsanız. Ben e, bunu dediğim gibi her yerime kullanıyorum. Çok severim gül suyunu. Daha sonra şöyle iki tane oje var. Bu beş yüz yirmi beş numarası, bu da yedi yüz on numarası Beaulis'in. Beaulis'te bir oje alana bir oje bedavaydı. Tek oje de yedi buçuk lira, yani yedi buçuk liraya iki tane oje alabilirsiniz. Bunu kaçırmayın çünkü ojelerin de fiyatı çok arttı. Şöyle, bu zaten bunun rengi. Ben sarının rengine bayıldım. Şu Johnson's'ın bebek yağını aldım. Bu da vücudumu nemlendirmede kullanıyorum. Ben krem yerine bu bebek yağlarını kullanıyorum. Hem çok güzel kokuyorlar hem de gerçekten hemen emiyorlar. Yalnız elinize şöyle bir iki damla alıp yaysanız bile yetiyor. Özellikle yaz ayındayız. Çok fazla alıp sürerseniz sivilce bile çıkartırsınız vücudunuzda. Daha sonra iki tane deodorant aldım. Bunun kokusunu ben çok beğeniyorum. Böyle çiçek çiçek kokuyor. Çok güzel kokuyor. Temiz kokuyor. Hemen böyle kuruyor cildinizde ve sadece hoş bir kokusu kalıyor. Gerçekten terinizi koruyor. Ter kokusunu önlüyor. Bu Nivea'nın Double Effect hızlı kuruma deodorant. Bir tane de ben bu Beauty'nin Burç e, deodorantlarını çok seviyorum. Bunlar hem body spray hem de deodorant olarak geçiyorlar. Bunu ben böyle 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 sıkıyorum. Ben bunun en çok ikizlerini seviyorum. Turuncu e, renkli olanını seviyorum. O çok güzel kokuyor. O biraz böyle hafif şekerli gibi kokuyor ama böyle tam şeker gibi de değil. Tam tanımlayamadım onu. Bu tam bir e, vanilyalı pandispanya gibi kokuyor gerçekten. Çok güzel bir kokusu var. Ben zaten Başak Burcu'yum ama daha önce hep ikizleri alırdım. Şimdi bunu keşfettiğim için hep bunu alıyorum.
Hem çok uygun fiyatlı hem kalıcı kokulu hem de güzel böyle paketlemeli bir şey arıyorsanız deodorant, bunları alın derim ben. yedi lira mı ne? Bunlar indirimde. Bu manikür maskesi e, üstünde peeling var, altında el maskesi var. E, önce peelingi e, yapıyorsunuz. Portakal kabuğu yağı ve gliserin varmış şu peeling kısmında üstünde. Daha sonra maskeyi yapıyorsunuz. Daha önce hiç yapmadım ama e, takma tırnak vesaire de kullandığım için tırnak takmadan önce e, bunları kullanırım diye düşündüm. Takma tırnak demişken şu Nas, Nascita, Nascita'nın e, ikili şöyle takma tırnak yapıştırıcıları vardı. on liraya düşmüştü bunlar. O yüzden aldım. on yetmiş beş miydi neydi işte. Hızlı takma tırnak yapıştırıcı şöyle. İkili satılıyordu. Bakabilirsiniz. Bunu. Daha sonra bir Beaulis serüven, serüvenimiz var. Önce rimelleri göstereyim. Şöyle iki tane rimel aldım. Ben e, Beaulis'in Fake It rimelini de çok beğeniyorum. O bitmişti. Hatta o gratiste de bitmişti. O yüzden şu Curl It'i aldım. Bir de Load It'i aldım. Load It. <laughs> Load It. Şöyle ikili. Şunun fırçası şöyle kıvrık. Şöyle. Gözümde şu an bu var. Şöyle göstereyim. Bunun fırçası daha normal. İkisi de plastik fırça diye biliyorum. Şöyle. Ben bana sorarsanız Beaulis'in şu ince Fake It, Curl It, işte bunun daha devamı da var. Bu tipteki, bu tüpteki şeylerini daha çok beğeniyorum, rimellerini. Şunlardansa. O yüzden bunu daha çok öneririm. Ama ikisi de indirimdeydi. Zaten on beş on altı liraya düşüyorlar. O yüzden ikisini de aldım. Şu Beaulis'in Drag It eyeliner'ı akmıyor ve simsiyah görüntüyü sağlıyor. Şöyle uçlu. Daha sonra şöyle bir serimiz vardı Beaulis'ten gene. Bunu, bu hala var diye biliyorum ben. Ee, Vintage serisi. Beaulis'in Vintage serisi. Ben şu iki ürünü aldım. Bu ruj da yüz paleti. Bunun paketlemesi çok güzel. Aynı The Balm gibi. Bakın. Şöyle ipleri var. Şöyle çevirerek açıyorsunuz iplerini. Şöyle şöyle döndürerek açıyorsunuz. Daha sonra da kapatırken de gene şöyle doluyorsunuz bunların etrafında. Şöyle şeyleri var. Açtığınızda da çok güzel paketlemişler bence. Uygun fiyatlı bir ürün için gerçekten çok güzel bir paketleme. on lira civarı bir şeydi bu. Bu on lira, ruj da dokuz liraydı. Gerçekten The Balm paketlemesi gibiler.
Ve şu şeyine bayıldım ben, çok sevdim. Hani ip olayını ben çok sevdim. Değişik bir paketleme olmuş bence. Allığı sürdüm şu an. Allığım o. İşte allığı var, bronzerı var, highlighter'ı var. Bu ruja ben aşığım. Bunun kadar kremsi bir ruj daha önce hiç görmedim. Gerçekten söyleyebilirim. Bu e, Beaulis'in Vintage Party şeyi ruju. Ya paketlemeleri bence çok güzel. Şunun gold oluşu, işte şöyle balonların olması falan bence çok güzel. Yani dokuz liralık bir ürün için çok güzel paketlemeleri. Bunun ismi Elizabeth yüz yetmiş üç numarası. Bu aşırı kremsi bir ruj gerçekten. Kokusu da o kadar güzel ki. Parfüm değil bu. Yani parfümlü değil. Sanki doğal çilek, doğal meyve, doğal şeker kokuyormuş gibi. Çok güzel bir kokusu var. Asla rahatsız edici, rahatsız edici değil. Yani böyle parfüm parfüm değil de çok güzel bir koku. Sürüşünden anlayabilirsiniz bence zaten. Hem böyle aplikatörü şöyle düz yassı olduğu için şöyle direkt dudağınıza çerçeve yapıp dudağınız daha dolgun gösteriyor. Yani öyle yassı tarafını yatırıp şöyle çektiğinizde dudağınız hem dışarıdan çerçevelenmiş oluyor. Bu yüzden daha da dolgun ve canlı duruyor. Bir de elimde göstereyim. Bunları gerçekten görürseniz kaçırmayın bu arada. dokuz liraya alabileceğiniz en güzel ruj. Bakın şimdi elimle yayacağım. Krem. Krem gibi yani. Bence bir şey demeye gerek yok. Dediğim gibi bunları görürseniz, görürseniz kaçırmayın. Daha sonra şu Beaulis'in Catch It. Biraz pisletmişim hemen. Hafif tozutuyor çünkü. Hani böyle sürdüğünüzde, kapattığınızda böyle hafif tozutabiliyor içeriden. Ama ben bunların renklerini sevdim. Zaten bu da herkes kullanıyor. Bayağı da kullanmışım bir haftada. <laughs> İndirimde on yedi liraya falan düşüyorlar. Bunların numarası var mı bilmiyorum. Evet var. yedi yüz yirmi sekiz. Ben Beaulis'in ürünlerini seviyorum. Hem gerçekten çok uygun fiyatlı hem de çok güzel ürünleri var bence. Şu allığı ben kırmıştım. Yenisini aldım. Hmm, neydi bunun numarası? dört yüz elli dokuz.
Toz bir allık zaten bu da. Hafif ışıltılı. Şöyle bir allık. Bunu zaten ilk videomda göstermiştim. Hala onu kullanıyorum. E, Maybelline'in dokuz yüz seksen altı numaralı kahve tonlu ruju. Gerçekten çok güzel. Bu dokuz yüz seksen altı numaralı ruju bilmiyorsanız bence hemen bir bakın. Bu da krem gibi ve rengi çok güzel bir kahve. Bakın, kaçırmayın. İndirimlerde uygun fiyatlı düşüyor. Evet, aldıklarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.